Selam arkadaşlar. Yine farklı bir konuyla sizlerle beraberiz bugün. Daha önceki videolarımızda e, kaşıkla, kola kapağıyla yaptığımız sahtelerden bahsetmiştik. E, bugün de plastik kola kapağıyla yapacağız arkadaşlar. Yani kola kapağı biraz daha kalın olduğu için e, daha çok işimizi görecektir. Gerekli malzemelerimiz e, kola kapağını yamultmak için ateşe ihtiyacımız olacak. E, çünkü çok sert bir yapıya sahip. Bir kola kapağı lazım. Ee, bir tane mum alsak yanımıza yeter. Evde eşinizin güzel simli e, ojelerinden varsa oje kullanabilirsiniz. Veyahut da normal uhu sürüp üzerine sim de atabilirsiniz. Bir tane e, şu sıkacaktan alınan pense diyelim. İki adet göz, bir tane üçlü iğne. Bu sefer iki gramın biraz üstünde iki tane kurşun, daha ağır olsun diye. Arkadaşlar kola kapağının açtığımız yerdeki demire üç halka, bir tane fır döndü arkadaşlar. Gerekli malzemeler bunlar. Hadi gelin hep beraber başlayalım. Evet, şu an bir ateşimizi yakalım. Yavaştan şekillendirmemiz gerekiyor kapağı. Çünkü çok sert olduğu için arkadaşlar kapağı eğip bükemiyoruz. İlk önce şöyle bir kapağı ısıtalım. Evet, kapağımızı bir nebze olsa yamulttuk. Ee, devamında biraz daha yamultacağız ama şimdi diğer işleme gelelim. Elimize bir tane çivi alıyoruz arkadaşlar. Başka bir şey de olur. Herhangi bir delici bir aleti ısıtıyoruz. Arkasından bir tane delik bu tarafa arkadaşlar. Açtık. Siyahlıkları takılmayın. Onları zaten birazdan yok edeceğiz. Hemen arkasından şöyle gösterelim size. Bir delik buraya açtık. Bir delik karşısını açtık. Yanları açtık ve bu yanı açtık. Şimdi bunu birleştirme işlemi var tekrardan. Evet, biraz daha daralttıktan sonra elimize iki tane kurşun alıyoruz. Bunlar biraz daha ağır. iki gramın üzerine sanırım. iki iki buçuk gram arasında. İçine attık. İçinde artık hem ses yapacak hem de batmasını sağlayacak ağırlıklarımızı koymuş olduk. Arkasından kapatma işlemine geçiyoruz. Evet, halkaları geçirdik. Buraları e, zaman aldığı için bunları arka planda yaptık. Size gösteriyoruz. Arkadaşlar öne bir tane halka geçiriyoruz. Kurşunları koyduktan sonra ortaya kapatıyoruz. Ve yine baş kısmına bir halka. Şimdi e, yapmamız gereken şey, Kola kapağının arkasını deliyoruz arkadaşlar. Yani bunu çiviyle bile delebiliyorsunuz çok ince olduğu için. Arkasına bir fırdönü takıyorsunuz kendi etrafına dönebilmesi için. Arkasından bunu da baş tarafına ekleyeceğiz. Hemen bunun ekleme işlemini de yapalım. Zaman almaması için orayı da hemen ben yapacağım, size göstereceğim. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Evet, bunu da bu şekilde arkaya monte ettik. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani kendi etrafını artık bağımsızca dönebilecek ve bu şekilde gri olduğu için, çok da parlak bir e, demir olduğu için, alüminyum demir karışımı artık neyse, balığın dikkatini çekecektir. Şimdi e, iğnemizi geçireceğiz. İğnemizi de takalım. Ondan sonra tekrar bağlanalım. Bir de, bir de iğneli halini görmüş olalım. Hadi bakalım. Evet, altının kancasına taktık. Bu şekilde oldu. E, şu an bize gereken tek şey e, geri kalan kısımda gözlerini ve modifiyesini yapmak. E, şimdi uhumuzu açalım. Uhumuzu açtıktan sonra ilk önce gözleri yapıştıralım ön taraflara. Artık göz demeyelim, yani boncuklardan artık ne bulursak elimizde onlarla yapıyoruz. Bir de o şekilde görelim. Evet, gözlerini de yapıştırdık. Gözlerini yapıştırınca şöyle bir görüntü ortaya çıktı arkadaşlar. Ee, boncuk gibi bir şey bulmuştuk evde. Bir de kırmızı oje sürdüm eşimin ojelerinden birini. Gözlerinin tam ortasına böyle bir görüntü oldu. Şimdi gelelim yanlarını, e, şöyle simli bir ojemiz var, görüyorsunuz. Değişik bir oje. Hanım sağ olsun yine. E, şimdi bu ojeyle de yanlarını boyayalım. Bakalım nasıl olacak. Hadi hep beraber bir boyamaya deneyelim. Evet, yan tarafın boyama işlemini yaptık. Görüyorsunuz, bence muhteşem bir görüntü oldu. Bunlar suda çıkmayan ojeler olduğu için çok uzun süre idare edecektir. İdare etmediği yerde zaten tekrardan boyarsınız. Şimdi diğer tarafını da boyayayım. Ondan sonra bir bakalım bitmiş haline. Evet, boyama işlemini de bitirdik. Artık sahtemiz e, avlanmaya hazır arkadaşlar. Bu tarafta böyle oldu. İçinde kurşunlarımız var. Gözlerimiz bu şekilde. Bence mükemmel bir sahte. Hepinizin evde maliyeti dört liraya beş liraya deneyebileceği bir sahte daha yaptık. Pörç avlarında yüzde yüz verimlilik sağlayacağına bundan da eminiz. Bu şekilde arkadaşlar. Hepiniz deneyin. Sonuçlarını göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.